Ya benden laf alabileceğinizi mi sanıyorsunuz?
Farkında değilsin ama çok kötü elimize düştün Bekir.
Hiçbir şey yapamazsınız.
Bak, senin telefonun. Seni arayan adamları 2 dakikada bulurum istersen.
Senin sayende bulduğumuzu öğrenirlerse ne yaparlar sence? Kerim olmazsa Ruslar. Yaşatmazlar seni.
O yüzden deponun yerini söyle. Yaşamak için bir şansın olsun.
Başlıyor muyuz Engin?
Bizimkiler yerlerini aldılar baba. Arda yüksek bir noktada gözetlemede.
Peki depoda birileri var mı?
Şimdilik kimse yokmuş. Bekir'i bekliyoruz galiba. Güçlüler de deponun içindeler. Diğerleri de etrafında.
Şu işten alnımızın akıyla çıkalım artık ha?
Herkes yerini aldı mı Arda?
Hazırız müdürüm. İki minibüs geldi.
Minibüs ne lan? Kaç kişi usta bunlar?
Kerim'e güvenilmeyeceğini biliyor adamlar.
Bekir ters bir şey yaparsa bizimkilerin konumu çok riskli.
Orada da Arda'ya güveneceğiz artık. Onlar koruyacak. Arkadaşlar alışveriş bittikten sonra harekete geçiyoruz.
Bekir, ayarladın değil mi canım malları?
Hazır duruyor zaten abi.
Göster.
Bu teklifi yapmakta biraz geciktim Viktor.
Numara çekme.
Numara falan yok. Mallar burada. Sana ders olsun diye söylüyorum. Şiddet her zaman çözüm değildir.
Senin canın çok milyon ediyormuş Kerim.
Yaşamak için çok öldürdüm. Bırak da olsun o kadar.
Abi ben müsaade isteyebilir miyim? İş bitti zaten.
Hayırdır, senin ne işin var?
Yok abi, yani işten değil de.
Fark etti galiba.
Ulan Bekir. Polis burada!
Vurun! Gebertin hepsini!
Kaçıyor Kerim.
Usta burası sizde, ben Kerim'e bakıyorum.
Tamam.
Teslim olun!
Atın silahları, teslim olun.
Bırakın silahları. Teslim ol, at silahını, at.
Teslim oluyorum.
At, bırak.
At silahını, at!
Bırak silahını, bırak, bırak.
Gel buraya gel. Geç, geç şöyle.
Gel şöyle. Buraya gel. Geç.
Kerim Aslan!
Yaklaşma bak, babana acımadım, sana da acımam.
O güne geldik sonunda. Kaç kere and içtim ben biliyor musun? Her gece. Lan her gece kafamı yastığa koyduğunda sabah için yemin ettim ben. Babamın katilini bulacağım ben dedim.
Sen polissin. Öldüremezsin beni.
Sen sadece katil değilsin. Ailemin en güzel anılarını çaldın sen Kerim. Kardeşimin. Babamla geçireceği en güzel zamanları çaldın. Annemin en çok sevdiği insanı aldın. Elini hiç bırakmak istemediğim babamı çaldın. Paramparça ettiğin aileden sana kalan bir bedel var. Şimdi onu ödeyeceksin.
Aslı dur, yapma! Aslı!
Abi babamı öldürdü abi.
Kızım bitti, tamam, bak sonuna geldik. Babanın katilini yakaladın. Cezasını çekecek. Bak karşındaki adam gözünü kırpmadan tetiğe basardı. Ama sen onun gibi değilsin Aslı, olma.
Abi.
Olma, yapma kızım. Aslı.
Abi.
Aslı gel. İyi misin?
İyiyim abi.
Bekle, bekle, bekle Aslı, bekle. Dur.
Bitti. Aldılar müdürüm Kerim'i.
Heh. Doğru deyin çabuk hadi. Ele geçirildi mi namussuz herif?
Evet müdürüm.
Selin, tamam mı? Aldık mı Kerim'i?
Peki herkes iyi miymiş? Bizim çocuklar hepsi iyi mi?
İyi baba. Tertemiz bitirdiler. Kerim bizde. Yaralımız da yok.
Tamam, çok şükür, çok şükür, çok şükür evlat.
Ali'nin kanı yerde kalmadı baba. Aslı'nın babasının da.
Hiçbiri geri gelmeyecek ama bu sefer bitti. Bitti bu sefer.
İyi misin baba sen?
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Ne vardı?
Antalya Emniyetinden göndermişler. Şehit Komiser Ali Akdoğan'ın eşyaları bu kata teslim edilecekmiş.
Tamam kardeşim, bırakabilirsin oraya.
Tamam. Buyurun müdürüm.
Baba istersen bunları eve...
Ben odamdayım.
Tamam, teşekkürler.